Evet arkadaşlar merhaba. Paralel park yapacağız. Ee, sağ sinyalimizle parkımıza yanaşmaya başlıyoruz. Ee, yanaşmamızda dubalarla arabanın arasında e, çok büyük boşluklar bırakmayacağız. Ee, yanaşmamızı giderken yavaş yavaş ayarlıyoruz. Şuradaki üç dubayı görüyorsunuz. Ee, ikinci dubayı omuz hizamıza getirdiğimizde duracağız. Şu an ikinci duba omuz hizamızda. Sonra tam sağa çeviriyoruz. Geri vitesimize takıyoruz. Tam sağlı bir şekilde içeriye girişimize başlıyoruz. Ee, sol aynamıza bakarak bizim bir arkamızdaki dubaların hepsini göreceğiz ve bu şekilde duracağız. Sonra direksiyonu düzlüyoruz. Geriye devam ederken ee, yine ikinci duba aynamızın arkasına geldiğinde, yani arka orta kısmı bizim bakış açımızdan şu anda şu şekilde aynanın orta hizasına gelmiş durumda ikinci duba. Tam sağa çeviriyoruz, tam sola çeviriyoruz. Sağdaki aynamızı indiriyoruz bu sola çevirdiğimizde tekerimizi görebilmek için. Tam sollu bir şekilde geliyoruz. Evet, arabamızın düzlüğüne ihtiyacımız vardı. Şu anda e, arabamız park yerine yerleşti. Hem düz oldu hem de arkaya çarpmamış olduk bu sesi dinleyerek, sensör sesini. Bu şekilde parkımız oldu. Sağ iki tekerde sarı çizgiye basıyor. Sorun kalmadı. Şimdi çıkışa geçiyoruz. Sol sinyal, ileri vites, tam sola çevirdik. İleri hiç gitmediğimiz için tam solu tek seferde çıkabiliriz. Çıktıktan sonra da e, dubaların yakınında, yanında duruyoruz ve parkımız tamamen bitmiş oluyor.